Hani o Q E mantığı var ya Syndra'nın. Eğer Q'yu uzağa attıysan Q'yu E ile beraber direkt atıyor. Ama dibine koyduysan Q'yu önce adamı itiyor, sonra adama Q'yu vuruyor.
Biliyorum. İğrenç bir şey zaten.
Ufak bir boşluk var orada.
İğrenç bir şey.
Heh.
Bir de onun duvarın yanında yapıyorlar ki ta mesafesi de artsın, bug'a girsin diye.
Evet. Ben onu yapıyorum.
Ondan da nefret ediyorum.
<laughs> Diyorum. Ona göre S S atıyorum. Asol top'a çıkıyor. Asol ver, vermiş oluyorum S S'ini. Bota çıkıyor, ve- vermiş oluyorum S S'ini. Ama vermiş oluyorum S S'ini derken lane'den S S'lemiyorum adam yok diye. Yerini söylüyorum direkt adamın. Top side diyorum. Bot side diyorum. Top side diyorum. Bot side diyorum. O sırada ben bizim jungle'a yardım ediyorum. Bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, iki kişi öldü bizden. Ashe'le Thresh öldü. Ama fight'ı alma opsiyonumuz var. Zaahen'i, Graves'i kesmişiz. Ee, Smolder, Asol, Milio yaşıyor. Cho'Gath'la, Cho'Gath'la ben varım. Aatrox teleport atmıyor Ejder side'ına.
Tamam, çıkışında güçlü olanlar da şampiyonlar. Öncekiler çıkarken güçlü değildi, o yüzden buff attılar. Bunun çıkışını güçlü yaptılar ki millet oynasın. Kostüm satılsın bir.
Anamızı
Eee, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
amına koyayım. Düşünsene. Ben şey oynuyorum böyle, sen garip bir Syndra'sın.
Hı hı.
Böyle adam tek adamı kendinden tek uzaklaştırma şansın Q'ya atmak. Sen adama Q'ya atıyorsun. Adam senin kafana doğru zıplayıp ondan sonra bir daha üzerine atlayıp seni kendine çekiyor. The Backrooms. Patır kütür vuruyor kafana. Bir de adama sen ulti atıyorsun. Adam sana vurduğu için öldükten sonra bir daha bu sana tecavüz ediyor. <laughs> Garip.
Yani.
Öldüsü çok güçsüz değil bu arada zaten ya. Güçlü yani.
Early'si güçlü. Oğlum A D veriliyor zaten. Hani base A D önemli bir şey.
Aynen.
Bu ne yapıyor?
Tek başına yüzde üç buçuk, yüzde üç buçuk şey veriyor, A D veriyor. on iki stack'te işte. Ee, beş yüzden yedi yüz yetmiş A D falan çıkartıyor sana. üç yüz A D veriyor. Ultine de çat diye ekliyor sekiz yüz dokuz yüz damage. Okey, ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Oğlum bu rakip takım ne yapıyor ya? Kafayı mı yemişler? Durmadan buradalar. Rakip support durmadan tıklıyor. Bizim A D carry'de otuz birde, support da otuz birde. Neyse dönüşelim, Darkin olalım, tek atmaya devam ederiz. Yenemezler. Oyun başı fena bir ağlama geldi arkadaşlar. Neyse dinleyek. T R Solo'da Challenger'da da atıyoruz yani. Biraz T R Solo Challenger atalım. Hep F P S mi olacak? West'e mi int diyeceğiz hep. Biraz T R'de int diyor. Ejderha alalım da base atalım sonra. Adam böcek alıyor çünkü. Geliyorum. Sen ne yapıyorsun orada ya? Hani mid push'una niye yürüyorsun? Ulti var, dümdüz tıklasan kesiyoruz yani. Şuraya gidip bir daha tutabilirim. Yok, gerek yok. Adam T P'si var zaten. Clear devam. Bot lane doğru clear atalım. Bot kuleyi mi veriyorsunuz ciddi ciddi? Ultim yok, o yüzden hiç yürüyemeyeceğim oraya. Tek yerim. O adam base atsın, sonra yürüyüp keserim onu. O da base atıyor. Enti. Clear devam. Önemli değil bunlar. Öldü. Mid C S alacağız. Bizimkinin ultisi de var, her şey var. Ölmez inşallah. Öldü. Ben de top side artık diyorum da. Tamam, adam saldı. Clear devam. Abi ne kadar cringe'siniz ya.
Bizimkiler keser orayı ya. Ya ölmez kolay kolay. Yürümeyeceğim o yüzden. Clear'e devam. Daha fazla minyon almak lazım. Base atalım. Smite atmaya gerek yok ya. Bir tane daha W geliştirebilirim. W önemli. Sonra ulti geliştirebilirim artık. Can aldım. Bakıyorum ne isterek ölüm dansı. Adamın ormanını çalmadık ya. Adamı geri düşürmedik. Zorlamaya gerek yok. Adamın ormanını dönelim biraz. Adamı yoralım. Mental açıdan. Ne yapıyor? Şey mi? Güzel. Fazla zorlama ya da bir şey yapmaya gerek yok. Ölmeyelim böyle ya. Hafiften upgrade alalım, devam edelim. Tanklaşmayı sağladım. Buradan sıra doğru gideceğim. Karakter zaten ölmediği sürece çok güçlü, çok fazla can çalıyor. Rakipte çok dövüş var. O yüzden biraz tanklaşmak önemli. C C'den arınmam gerekiyor. C C şeyine girersem ölürüm. O yüzden sıvışma aldım.
Yani bunun yanında ölüm dansıya gideceğim için alt eşya bir tane zırh aldım. Tek yemek için gene. Bizimkiler öldü. Üzücü. Yani. Bir tür orman dönemi dedim, öldüler ya. Valla sadece fight çıkıyor oyunda. Fight koştuğunuz kazandığınız oyun oluyor. Hoş geldin.
Alo.
Ne yaptın?
Abi nasılsınız?
İyiyim. T R'de oynuyorum şu anda.
Videoda mısın?
E sayılır ya. Ama oyun başı zaten arkadaşım ağladı yani. Videonun anlamak lazım. Ben anlamadım.
İyi iyi. Ee, ben de işte E beş öğrenmeye çalışıyorum. Biliyorsun çıktı E beş. Baba. Yurt internetinden oynamayı denedim. Abi iki kere yok şeyi.
E beş mi?
E beş oynayabiliyor muyum? Yani LoL'ü. Abi Vanguard hatası veriyor.
Hmm.
Oyuna girmiyor böyle. Şey oluyor. yüzde yüz oluyor. Her, oyun açılıyor herkeste. Bende açılmıyor. Sonra bizimkiler remake atıyor. Benim puanım gidiyor. İki kere denedim işte altmış puanım gitti boş yere.
Oo, öldüm.
Diamond birden <laughs> Diamond iki kırk L P'ye düştü hesap.
O çok vurdu.
Graves'le yüz on maçta elli yedi bin rating var.
Yalan oğlum, ben en son Graves'in senin winrate'ine baktım. otuz yazıyordu.
O, o değil o değil. O hesap değil. O hesapta oynamıyorum. Benim yan, yan hesap var. O hesapta sadece Graves oynadım.
Hı hı.
Trainlemek için. İşte sonuç daha iyi. Atarım istiyorsan o hesabı. O da benim yani.
Olabilir.
İkisi de West hesabı. Diamond birdi işte ama durduk yere altmış puanım gitti. Ona biraz gıcık oldum. LoL'ü saldım o yüzden. Oynayamıyorum zaten.
E dört, E dört oyna.
E beş oynuyorum.
E, E beş aldıysa E beş oyna.
E, E beş işte bak E beş güzel oyun gibi böyle E dörtün E dörtte hani bazı şeyler yüzeysel kalıyordu ya böyle ekonomi falan.
E beş de güzel. Hı hı.
E beşte birazcık daha şey gerçekçi yapmışlar aynen.
Bayağı detaylı yapmışlar onu.
Çok fark var.
Şeyden gördüm ya. Max Marine'den gördüm ben.
Aynen aynen. Onu öğrenmeye çalışıyorum.
İzledim bir tur.
bin beş yüz lira verdim o biraz koydu.
Hoşuma gitti.
Ama olsun yani.
Paradox'un oyunları yani. Pahalı, ne bekliyorsun ki?
Paradoks yani. Para köpekleri olmadan.
Dümdüz Paradox.
Ha?
Ve West biraz kötü geçiyor benim gözümde. Hani benim açımdan. Gittim T R'de biraz kasacağım ya. Stream'im olur alacağım. T R'de atacağım hesabı.
<laughs> Vallahi ben
Zaten yani kim kimin oynadığını nereden bilecek ki? Hani ben bu hesabı dümdüz atarım Challenger'a.
benim karşıma Kayn geliyor Diamond, Diamond Era'da. Mesela diyorum ki Soul Hunter falan yazıyorum böyle soru işareti atıyorum.
Adam ne diyeyim?
Ha, adam bir şey yazmadı da büyük ihtimal tanıyordur seni yani çünkü Purple Kayn oynuyor yani. Ve kazandı maçı.
Yavaş yavaş tanıyorum.
Ne- Nasıl biliyor musun? Gitti abi şansa balı olur ya böyle.
Hı hı.
Gidersin bir K shutdown alırsın Darkin Kayn oynuyorken.
Hı hı.
Bir anda item bitirirsin. Herkesi kesersin. O muhabbet oldu. Adam bir snowball oldu.
Ama Assassin'in hepsi öyle ya.
Ben Graves'le oynuyorum. Ölmüyor. Hayır abi Darkin ölmüyor bir de. Böyle bir kere böyle bir shutdown falan alınca bir oyuna dönünce Darkin bir daha geri düşmüyor çar. Yani öldüremiyorsun çarı kolay kolay. Adamın mal olması lazım. Birazcık beyni varsa ölmez zaten. Ölümsüz oluyorsun cidden.
Ya da limit test atıyordur.
Haksızsam haksızsın da.
Yok bence şey var ya.
Abi bak Fed bir elimiz var tamam mı? Adam Fed'di tamam mı?
Ama ama sana bir şey diyeceğim.
Gitti abi bir ve iki attı. Öldü Kayn'e. Shutdown'u verdi o bir K'yı. İtem bitirdi. Kayn daha da bir şey yapamadı. Zaten tek attı.
Ama oyunun önünde mi Kayn mesela? Eşlik giden oyunda bence Kayn o kadar güçlü değil.
Ya şöyle işte bizim İrelia iki ve bir denediği için öldü zaten. Garen falan vardı karşıda.
Garen'le birlikte içinden geçerler ki.
Bir K'yı verdi işte. O Kayn bir K'yı alınca İrelia'dan benim çok benden çok güçlü oldu birden böyle. Ben de eşitti.
Sonra sen gidip onunla fight deyip de ölüyorsan bitiyor ki oyun.
Ya ben fightlamadım oğlum. Adam direkt ormanda duvarların içinden geçiyor. Graves oynuyorum amına koyayım.
Buluyorsun kesiyor değil mi?
Bir kere ölüyorum zaten. W Q atıyor. Bir çeyrek canım kalıyor.
Ama mesela ben şey biliyorum. Graves'e karşı Randuin almazsan Darkin de tek yiyor. Oyun sonuna doğru.
Ya öyle de Dead Dance oluyor oğlum adam işte. Dead Dance diye bir item var yani. Ben ölmüyorum.
Tanklayamıyorsun gene. Graves'in damage'i daha fazla. Full bitti.
E, Graves O P içer zaten oğlum. Ben bir de Suç Şehri Graves'le oynuyorum skin programından. Çok fena sarıyor.
Şey, skin program. Oğlum skin programını ne, niye kullanıyorsun ki? Dümdüz oyna geç. Suç şey Graves şey O T P'lerin Graves. O yüzden mi oynuyor?
Evet. Oğlum param yetmiyor. Vest alamıyorum. dört yüz lira mı vereyim? bin R P şeye.
Verme, vermeye gerek yok aslında. Aslında top side'e doğru yürüyeyim de top milyonları pushlayayım.
Oh, let the dark side. Oh, oh, oh. Öyle ya. E U beş bilmiyorum. Ben düşündüm mü bu oyunu oynamayı?
Düşündüm de ya. Paradox'un oyunlarını oynamayacağımı yemin ettim neredeyse.
Niye? E U dörtte?
Sıkılıyorsun benim yerden sonra.
Ha, olabilir. Ön yargı olabilir yani. Ama E U beş bayağı.